Şöyle yayının son kontrollerini bir yapmamız lazım. Yayında bir sorun var mı yok mu onun kontrollerini gerçekleştirelim ve ilk canlı yayın ile karşınızdayız arkadaşlar. Trabzonspor YouTube kanalından ilk defa canlı yayındayız. Trabzonspor taraftarlarına hepinize iyi akşamlar öncelikle diliyorum. Bugün Trabzonspor transfer gündemi hakkında ayrıntılı bilgiler vermeye çalışacağız. Canlı yayınımıza çok fazla katılım olmayabilir. Zaten ilk yayınlar bu yavaş yavaş artacağını ben de biliyorum. Sormak istediğiniz soruları zaten chat kısmı, kısmına yazarsanız elimizden geldiği kadar sorularınızı karşılık vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün Trabzonspor'da önemli olan Hırvat oyuncular hakkında birkaç transfer konu, konu hakkında, yani birkaç transfer oyuncusu hakkında ayrıntılı bilgiler vereceğiz. Bugün Orsic transferi hakkında özellikle bilgiler vereceğiz. Ee, ilk defa canlı yayında olduğumdan dolayı şu anda birazcık e, yani ilk defa bu kanalda yayında olduğumdan dolayı birazcık konuşamamış olabilirim ama şöyle diyeyim, Orsic transferi hakkında ayrıntılı bilgiler kesinlikle vereceğiz. Ve ayrıyeten bugün Petkovic transferi hakkında ayrıntılı bilgiler vereceğiz arkadaşlar. E, bu arada geçen günlerde yaptığımız Alisov transferi hakkında bir yanlış bilgi vermişiz. Ondan dolayı herkesten özürlerimizi diledik. Toplu kısmından da paylaştık. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi Orsic transferinde Trabzonspor cephesi adına bir ayrıntılı haberler vermeden başlayalım. Orsic için arkadaşlar özel olarak ilgileniliyor arkadaşlar. Orsic transferinde özel olarak Trabzonspor ilgileniyor şu anda. Canlı yayına yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Orsic transferinin en önemli bitme faktörü şöyle bir arkadaşlar. Şu anda yani Bjelica'nın bu transferle birebir ilgilenmesi bu transferde çok olumlu yanıtlar almamızı sağladı. Çünkü Trabzonspor cephesi cidden şu anda e, Hırvat oyunculara karşı bir transfer girişiminde bulunuyor. Ve çünkü bunun nedeni zaten Bjelica. Bjelica biliyorsunuz ki şu anda Hırvatistan, Hırvat oyuncuları, yani Hırvat uyruklu oyuncuları cidden iyi tanıdığından dolayı Hırvatistan'daki oyuncular şu an Trabzonspor gündeminde çok fazla isim var. Medyaya yansıyan da var, medyaya yansımayan transfer haberleri de var. Bunun bilgisini verelim. Şimdi Orsic transferine ayrıntılı bilgi vermeye gelecek olursak. Şimdi arkadaşlar oyuncuyla şu anda şöyle diyeyim, önümüzdeki hafta cidden çok önemli bir görüşme gerçekleştirilecek. Yani önümüzdeki hafta çok kritik bir hafta. Yani bunun bilgisini bir vereyim. Yani ne gerçekleşirse, yani bu transfer hakkında ne olursa önümüzdeki hafta netleşecek. Ama şu an şöyle diyeyim, Orsic Trabzonspor'a gelmeye sıcak bakıyor arkadaşlar. Son haberlere baktığım kadarıyla zaten şu anda gündemde en fazla olan isim, isim Trabzonspor cephesinde Orsic. Ama şunu da söyleyeyim. Trabzonspor'un Orsic transferinden başka özellikle forvet mevkisine çok fazla yoğunlaştığını söyleyebilirim. Ve Petkovic transferine de çok fazla yöneldi. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Orsic transferini Trabzonspor cidden ucuz maliyetli kapatmak üzere. Yani eğer bu fiyatlarla bu transfer biterse cidden e, çok iyi düşük bir fiyatlar olacak. E, yaklaşık şöyle diyeyim arkadaşlar, bir nokta bir milyon euro bir maaş alacak oyuncu. Yüksek bir maaş almayacak. Eğer bu maaşa biterse çok güzel bir transfer çalımı olacak diyebiliriz. Şimdi transfer çalımı derken yanlış anlaşmalar olmasın. Galatasaray'la bu oyuncuyla ilgileniyor. O yüzden Galatasaray tarafına bir transfer çalımı yapmış olacak Trabzonspor cephesi. E, Galatasaray'ın da bu oyuncuyla ilgilenmesinin en büyük nedeni arkadaşlar şunlardan biri. Kerem Aktürkoğlu'na gelen çok iyi teklifler var. Ondan dolayı onlar da Orsic transferiyle ilgileniyorlar ama çok ciddi değiller. Onun da bilgisini vereyim. Ama Trabzonspor cidden Orsic transferinde çok önemli bir ilerleme kat etti arkadaşlar. Yani bu transferde Trabzonspor o kadar önemli bir ilerleme kat etti ki bu transferi şu an bitirme noktasına geldi. Ee, yaklaşık bir nokta iki milyon euro maaş Trabzonspor'un teklifi. Yani şu anda şöyle diyeyim, çok ufak pürüzler kaldı. Ama yani tabii ki transfer tam bitti demeden her şey, yani her an her şey olabiliyor ama şu anda cidden çok ufak pürüzler kaldı. Şu anda Orsic transferinin bitti diyebiliriz neredeyse ama yani çok ufak pürüzler var. Onun da bir iki gün içinde netleşeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada canlı yayında izleyen arkadaşlarımız var. Onlardan ricam, sormak istediğiniz transfer haberleri olur ya da bilgi almadık, almak istediğiniz oyuncular varsa lütfen canlı yayın chat kısmına yazın. Yani oradan beraber sohbet akışı olursa hem eğlenceli yayınlar oluyor hem de daha nasıl keyifli olur. Sohbetli, münakaşalı, karşılıklı konuşursak daha eğlenceli olur. Yani sormak istediğiniz şeyler varsa chat kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor'un özellikle ilgilendiği bir isim var arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Trabzonspor'un özellikle Petkovic transferine çok fazla mesai harcadığını söyleyebilirim. Trabzonspor cephesi adına bu transfer cidden zor bir transfer. E, gerçekleşme ihtimali var mı? E, birazcık var ama yani şöyle diyeyim arkadaşlar, Petkovic'te böyle bir e, şöyle diyeyim arkadaşlar, maaşsı olarak bu transfer zor bir transfer. Yani oyuncu şöyle diyeyim, iki buçuk iki yedi yüzden aşağı düşeceğini düşünmüyorum. E, tabii ki Trabzonspor'da birazcık daha yani e, üstüne giderse, yani birazcık daha oyuncuyu nasıl desem şampiyonluk e, anılarını, yani şampiyonluk videoları falan izlet-, izletilirse belki oyuncu birazcık daha gönlünü alma yolunda çalışmalar yapılırsa tabii ki bu transferde gerçekleşme ihtimali var. Ama şu anda şöyle diyeyim, yani bu transfer şu anda, e, şöyle diyeyim, yani Petkovic transferinin gerçekleşme ihtimali yüzde yirmi diyebilirim. Ama şu anda Orsic transferinin gerçekleşme olasılığı yüzde yetmiş beş hatta yüzde seksen beş diyebilirim, yani o kadar yüksek oranda. E, yani şu an şöyle diyeyim arkadaşlar, Petkovic transferi çok zor bir transfer. Maaşsı olarak çok sıkıntılı bir süreçte. Trabzonspor kesinlikle, yani şöyle diyeyim, çok iyi bir transfer yaptırmadığı sürece, yani böyle cidden yıldız isim getirmediği sürece iki milyon euroların üzerine çıkmayı kesinlikle düşünmüyor. Bunun da bilgisini şimdiden size aktarmış olalım. Şimdi bir de şöyle haberler de çok fazla gördü. Trabzonspor, biz de zamanında yaptık bu haberi. Trabzonspor Nwakaeme'ye geçtiğimiz, e, daha doğrusu böyle transfer sezonuna, yani yeni sezona hazırlık olarak Ertuğrul Doğan'ın yönetimi ilk geldiği zaman şöyle diyeyim arkadaşlar, geldikten böyle bir iki hafta sonra Nwakaeme ile bir görüşme gerçekleştirildi. Yani transferi hakkında. Ama kesinlikle şunu söyleyeyim, Nwakaeme'nin aldığı maaşlar olarak yani Arabistan'da cidden güzel paralar kazanıyor. E, Trabzonspor yani Nwakaeme tamam o kadar para istemiyor. Tabii ki Arabistan'da kazandığı kadar para istemiyor. Ama ona yakın bir para istediğinden dolayı Nwakaeme transferi de gerçekleşmeyecek. Bunun hakkında da ne bileyim birkaç tane sorular görmüştüm bir yerde. Yani merak edip izleyen, belki yani canlı yayın tekrar izleyen arkadaşlarımız vardır. Onlar için de açıklamış olalım, bu konu hakkında ayrıntılı bilgi vermiş olalım arkadaşlar. Sormak istediğiniz şeyler varsa arkadaşlar sorun. Bu arada canlı yayına da like atarsanız seviniriz. E, canlı yayın çok uzun olmayacak. Kısa sürede bitireceğim. Onun da bilgisini verelim. Eğer sormak istediğiniz şeyler varsa onu da yorumlar kısmına yazarak belli ederseniz seviniriz arkadaşlar. E, Bugün e, yani her yani üç transfer hakkında bilgiler verdik. Bir de bir transfer haberi hakkında da bilgi vereceğim. Sonra canlı yayınımızı bitireceğiz. Bugün arkadaşlar e, Trabzonspor'un özel olarak Fenerbahçe'de oynayan Alioski transferi hakkında bilgiler vereyim arkadaşlar. E, Alioski ile şu anda Trabzonspor ilgileniyor. E, oyuncuyla bir girişimde bulundu. Şöyle diyeyim arkadaşlar, Alioski'yi çok fazla beğenmeyen taraftarlarımız da var ama ben şöyle diyeyim, kesinlikle kadroya derinlik katma açısından güzel bir transfer çalışması olacağını ben düşünüyorum. Alioski'nin hücumsal olarak iyi bir e, bek olduğunu çok iyi zaten, yani az çok siz de izlediyseniz Alioski'nin hücumsal yönü çok iyi olduğunu size söyleyebilirsiniz. Defansif olarak cidden oyuncu kaçırıyor arkaya. Bu yönde sıkıntılar var ama tabii ki bunlar düzeltilebilir. Ama şöyle diyeyim arkadaşlar, yani hücum oyununu oynatan, yani bir yere biliyorsunuz ki ileride baskılı oyunu oynattığından dolayı ve beklerin çok ihtiyaç, yani o oyunu oynatıyorsan beklerin birazcık daha oyun aklının olması gerekiyor. Yani dediğim gibi yani bir yere biliyorsunuz ki önde baskılı, yani orta saha, yani forvet oyuncular pres mantığıyla oynatmaya çalışıyor ve bunu önümüzdeki sezon daha iyi izleyeceğiz. Ve şöyle diyeyim arkadaşlar, Alioski beksel olarak, yani aslına bakarsanız savunma yönü kötü ama hücumsal olarak şöyle diyeyim arkadaşlar, oyuna genişlik katabilen bir oyuncu Alioski. O yüzden Alioski transferi gerçekleşirse Trabzonspor için bir artı diyebiliriz. Çünkü şu an Eren Elmalı'yla ne kadar da olsa bence o, o bölge o kadar iyi değil. Benim düşüncem, yani şahsi düşüncem. Eren Elmalı transferi yani bizim için bir fiyasko oldu diyebiliriz. Tabii ki birkaç iyi oynadığı maçlar oldu ama yani şöyle diyeyim, genel olarak baktığımız zaman Eren Elmalı transferi bana, bana kalırsa bir fiyaskoydu. E şöyle diyeyim, e şimdi sağ beke de transfer yapılması gerekiyor gibi düşünceler de var. Şu anda şunu söyleyeyim arkadaşlar, kesinlikle ilk öncelik sol bek transferi. E Fenerbahçe'de oynayan Alioski'ye teklif gitti. Alioski zaten biliyorsunuz ki bir sene kiralık olarak orada oynamıştı. Yani Alioski ile Trabzonspor bir görüşme gerçekleştirecek. Bunun bilgisini aktaralım. Şimdi şöyle diyeyim, kadrodan gidecek isimler hakkında çok fazla bilgiler var. Ama şöyle diyeyim arkadaşlar, Larsen'i şöyle diyeyim, kulüpte yani şu anda hoca net olarak bir rapor vermedi. Bazı oyuncuların şu an gidip gitmeyeceği belli olan birkaç tane oyuncu tabii ki var. Ama bazı oyuncuların da gidip gitmeyeceği şu kamp sürecindeki performanslarına göre de değerlendirilecek. Bunun da bilgisini bir altını çizgisini çekeyim. Yani kamp sürecinde olan transfer gelişmesi hakkında nasıl desem, yani o kamp ortamındaki performanslarına göre, bireysel performanslarına göre bazı oyuncuların gidip gitmeyeceği kararlaştırılacak ve ha, ha yani şöyle diyeyim, mesela çok iyi performans sergilemekte de bazı şeyler olmuyor. Yani sisteme uygun olmayan oyuncular da gönderilecek. Onun da bilgisini altını çizeyim arkadaşlar. Yani Bjelica'nın özel olarak istediği şey bu şu anda. Sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Canlı yeni yeni gelen arkadaşlarımız da hoş geldiniz. Sormak istediğiniz transfer haberlerini eğer biliyorsak, yani haberimiz varsa, o transfer hakkında bilgimiz varsa elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Canlı yayınımızda da altı like olmuş arkadaşlar. Şunu bir on yaparsak seviniriz. Şimdi dediğimiz gibi Trabzonspor'un ana mevkisi şu anda arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Trabzonspor şu anda ilk önceliği santrofor transferi, en yüksek bütçeyi de santrofor yani forvet transferine ayırdı. Bunun bilgisini vereyim. İlk transfer santrofor transfer olacak yani arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Ee, bakalım yani şöyle diyeyim. Trabzonspor tabii ki santrofor transferine fırsat transferler olursa çok iyi bonservis ücretli falan kesinlikle ödenmeyecek. Yani şunu söyleyeyim. Ee, bazı oyuncu, bazı haberler görüyorum. Cidden böyle uçuk kaçık haberler görüyorum. Ee, ne bileyim nasıl desem arkadaşlar. Şu anda Dovbyk mesela Trabzonspor'a yazan çok fazla gördüm. Dovbyk transferini şöyle bir madde olarak bir düşünürseniz, yani madde olarak şöyle bir düşünelim arkadaşlar Dovbyk transferini Trabzonspor adına. Şöyle bir düşünüyorum. Dovbyk Trabzonspor'a gelirse. Yani geçtiğimiz günlerde benim aldığım haber doğrultusunda Dovbyk'u yirmi milyon eurodan aşağı bırakmayı düşünmüyorlardı. Ama tabii ki şöyle diyeyim. Yani birazcık üzerine giderse sekiz dokuz milyon euro bonservise de alınabilecek bir oyuncu. Ama Trabzonspor cephesi sizce sekiz dokuz milyon euro civarında bir bonservis ücreti verebilir mi Dovbyk'a? Veremez. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Trabzonspor'un birazcık daha e, hocanın yani bildiği ve ucuz maliyetli yapmaktan çok birazcık daha nasıl desem bonservisi elinde olduğu oyunculara yöneleceğinin bilgisini vereyim arkadaşlar. Yani şimdi şunu söyleyeyim.
Böyle Trabzonspor'un çok fazla böyle nadiren yani bir iki tane oyuncu görürsünüz bonservisini para verip aldığını. Onun bilgisini vereyim. Yani bu transfer sezonunda kesinlikle Trabzonspor bonservis ücreti çok fazla ödeyeceğini düşünmüyorum. E, maaşsız olarak da kesinlikle yani böyle çok yıldız bir isim gelmediği sürece iki milyon euro yukarısına çıkılmayacağım bilgisini aktarayım arkadaşlar. Çok düşük bütçelerle ama iyi bir kadro kurulmaya çalışılıyor. E, şampiyonluk için zor ama nokta atışı transferler yapılırsa bence bu iş olabilir. Ama şöyle diyeyim, yani Trabzonspor'un özellikle Bjelica'nın raporu doğrultusunda konuşayım. Bjelica'nın kesinlikle sol kanat transferinin aslına bakarsanız önceliği yok. Onun bir bilgisini vereyim. Yani herkes Orsic transferi hakkında konuşuyor, biliyorsunuz ki her yerde Orsic falan muhabbet dönüyor ama kesinlikle yani Orsic transferine çok fazla öncelik verilmiyor. Ama cidden transfer ucuz maliyette biteceğinden dolayı Trabzonspor bu transferi fırsat transferi olarak değerlendirdiğinden dolayı Orsic transferinde çok güzel ilerleme adım kat ediyorlar. Yani bu transferin bitme ihtimali yüksek. Trabzonspor ana mevkisi şu anda kesin olarak bir tane stoper alınacak, bir tane sol bek alınacak. Larsen'e şunu söyleyeyim arkadaşlar. Larsen'in yerine de bir oyuncu alınma düşünülüyor. Kesinlikle sağ bek transferi de yapılma düşünülüyor ama kesinlikle öncelik değil. Yani öncelik şunları söyleyeyim. Sol bek, bir o stoper, bir tane santrofor, bir tane sekiz numara, bir tane de sağ kanat. Yani toplamda beş tane transfer yapılacak. Yani sol beke, stopere, bir tane sekiz numara, bir tane sağ kanat, bir tane de forvet transferi yapılacak. Yani yapılacak transferler bu doğrultuda. Tabii ki her mevkiye göre de ilgilenen oyuncular var. E, stopere şöyle diyeyim arkadaşlar. Birkaç tane, yani yanlış hatır, yani yanlış bir bilgim yoksa e, şu anda e, stoperde Bundesliga'dan bir tane futbolcuyla ilgileniyor Trabzonspor ama oyuncu hakkında şu anda tam bir bilgim yok ama stoper olarak Bundesliga ile bir futbolcuyla Trabzonspor şu anda ilgileniyor stoper mevkisinde. Sol bekte dediğim gibi Alioski ilgileniliyor. Birkaç tane daha isim var. Ee, onlar hakkında da ayrıntılı bilgiler alırsak paylaşacağız. Sağ bek transferinde de yalan olmasın bir tane transfer gelişmesi var. Ee, ama şöyle diyeyim arkadaşlar, kesinlikle fırsat transferi olduğundan dolayı sağ bek transferi gerçekleşirse gerçekleşecek. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Ee, ondan başka sağ kanat olarak da şöyle diyeyim arkadaşlar. Ee, şu anda Trabzonspor Fabio Borini'yi getirmeye çalışıyor. Fabio Borini biraz kanat forvet ama şöyle diyeyim, Trabzonspor'un öncelikli amacı e, Fabio Borini'ni sağ kanat, kanat birazcık daha düşünüp e, bir tane de forvet almayı düşünüyor. Yani Borini transferinde de gelişmeler olursa aktarırız. Ama şunu yani dediğim gibi Trabzonspor şu anda Borini içinde, sağ kanat transferi içinde Borini ile ilgileniyor arkadaşlar. E, Borini gelir gelmez onun hakkında net bir bilgi yok. Sadece oyuncu hakkında fiyat alınmış. Yani benim düşündüğüm kadar, yani Karagümrük'e bir takım daha teklif yollamıştı. Aynen, Fenerbahçe teklif yollamıştı Borini transferi için. Yani ucuz maliyette kapıyı açmadılar. E, yani ben Borini transferinin zor bir transfer olduğunu düşünüyorum. Çünkü Karagümrük'te geçen sezon iyi bir skora katkı verdiğinden dolayı Karagümrük'ün böyle bir oyuncuyu en azından ucuza bırakacağını düşünmüyorum arkadaşlar.
Ee, ondan başka sormak istediğiniz sorular varsa sorularınızı alayım arkadaşlar. Böyle bugünkü çok uzun olmayacak ama cidden bir buçuk iki saatlik yayınlarımız da olacak. Onun hakkında da bilgiler verelim arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Aramızda like atarak bize destek olmak isteyen arkadaşlarımız varsa like'ımızı bir on yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Abone olmayanlar da varsa abone olurlarsa seviniriz. Birazcık çok fazla reklam yapıyor gibi olsak da sonuçta YouTube platformu böyle bir platform. Ee, sormak istediğiniz sorularınızı alayım. Ee, ondan sonra yayınımızın sonuna gelelim arkadaşlar. Yani hangi transfer mevkisi hangi mevkiye transfer olacak gibi sorularınız varsa alalım. Yani çok fazla transfer haberi gündeme geliyor. Yani belki de şu an benim de aklımda isimler var ama hani ben Trabzonspor'un ilgilendiği ama benim aklıma gelmemiş olabilir. Sormak istediğiniz sorular varsa, eğer bizim de bilgimiz varsa elimizden geldiği kadar size bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz soruları bekliyoruz. Herhalde sormak istediğiniz sorular şu anlık e, yok gibi duruyor. Birazcık daha bekleyelim. Belki soru ilgilen ne bileyim belki bir oyuncu hakkında bilgi almak istiyorsanız sorabilirsiniz arkadaşlar. Ya da size şu oyuncu gidecek mi? Ya da şu oyuncu satılacak mı? Satılacaksa gelecek teklifler ne gibisinden sorular sorabilirsiniz. Yani öğrenmek istediğiniz bilgiler varsa yayının chat kısmına yazın arkadaşlar. Biz de elimizden geldiği kadar size haberleri aktarmaya çalışalım. Doğru bir şekilde yani bildiğimizi aktarmaya çalışalım size. Şöyle yayında ben acaba bende mi bir sıkıntı var? Şunu ben bir daha şöyle yapayım arkadaşlar da bunu ben bir daha bir kontrol edeyim. Herhalde bende bir sıkıntı var. Yani mesaj yazıyorsanız bana düşmüyor da olabilir. O yüzden hemen bir kısa bir kontrolümü yapayım. Ee, şöyle bakalım var mı? Bir sıkıntı bizde mi var? Bizde mi sıkıntı var acaba ya? Şöyle bir kontrolümüzü yapalım. Abi Uğurcan gidecek mi? Yeni geldim. İsviçre'den selam yazmış. Aleyküm selam Elvas Bas. Şimdi Uğurcan Çakır arkadaşlar şu teklifler var. Hatta e, şöyle diyeyim. E, yani yanlış hatırlamıyorsam Serie A'dan teklif var. E, Serie A'dan gelen teklif şöyle diyeyim. Tatmin edici bir teklif değil. E, Trabzonspor daha yüksek bonservis bedeli beklediğinden dolayı şu anda Uğurcan Çakır'ın gideceğini düşünmüyorum. E, teklifi yani böyle Uğurcan Çakır transfer, yani Uğurcan Çakır'ı kadrosuna katmak için çok böyle ciddi bir girişimde olan bir kulüp yok. Uğurcan Çakır'a şu anda yedi buçuk milyon euroluk bir teklif var. Yani öyle diyebilirim. Elvas Bas. E, İsviçre'ye ben de buradan selamlarımı ileteyim. Tekrardan hoş geldin yayına. Yani dediğim gibi Uğurcan Çakır'a şu an yedi buçuk milyon eurolarda bir teklif var. E, ve şu anda yani dediğim gibi Serie A'dan bir kulüpte teklif var. Yanlış hatırlamıyorsam e, Sassuolo olması lazım. Sassuolo'dan yani yanlış hatırlıyorum, yani yanlış bir bilgi verdiysem zaten topluluk kısmında paylaşırım. Yani yanlış hatırlamıyorsam Sassuolo'dan oyuncuya teklif var. E, yedi buçuk milyon euroluk ama zannetmiyorum. Yani E, Trabzonspor daha yüksek on milyon euro üzerindeki teklifleri değerlendirme alacağını söyleyebilirim. Hatta on milyon euro da aslına bakarsanız almayacak da. Yani on milyon euro üzerinde tekliflere Trabzonspor Uğurcan Çakır transferinde yani birazcık daha en azından masaya oturacak diyebiliriz. Yani, yani birazcık fiyat arttırma işte on olmaz da on bir gibisinden bir pazarlığa girecek ama şöyle diyeyim, on milyon eurodan aşağı gelen tekliflere Trabzonspor kesinlikle sıcak bakmıyor Uğurcan Çakır için. Ee, evet, Trabzonspor'da bu sene çok kötü bir performans sergilemiş olabilir. Yani performansda düşüklük olmuş olabilir. Ama bu ömür boyu böyle bir performans sergileyecek diye bir şey yok. O yüzden tabii ki e, bana kalırsa Trabzonspor'un da yani on milyon eurodan aşağı satmaması gerekiyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Yeni gel yani Elmas bu arada, yani şöyle diyeyim, öğrenmek istediğin ne bileyim bu trans bu yayında Alioski transferi hakkında, sonra Fabio Borini, Nwakaeme transfer hakkında, yani çok fazla transfer haberi hakkında ayrıntılı bilgiler verdik. Canlı yayın tekrarını izlersin. Ee, sormak isteyen ayrıyeten bir şey varsa da sor, cevaplayayım. Yoksa canlı yayınımızı bugün bitirelim. Bugünkü yani birazcık ilk yayın. Ee, birazcık da prodüksiyonsuz. Ee, bir pat diye girdiğim bir yayın oldu. Yani bazen haber et, yani bazen açtığım yayınları büyük ihtimal o gün haberdar ederim. Yani toplu kısmını haber, ben toplu kısmını takip edin arkadaşlar. Canlı yayınları oradan size haberdar ederim. Sormak istediğiniz sorular varsa soruları alalım arkadaşlar. Yoksa e, bugün artık canlı yayınımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız diyebiliriz. Acaba bende mi sorun var diye bir kontrol edeceğim şu an. Herhalde bende sorun yok gibi duruyor. Aynen. Şu anlık sorularınız, başka sorularınız yok. E, canlı yayınımızı izleyen teşekkür ederiz demiş. Ne demek kardeşim? Ya yani canlı yayınımıza katılıp bizi izleyen, destek veren herkese teşekkür ederiz. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Haftada şöyle diyeyim arkadaşlar. Ee, Cuma, cumartesi günleri kesin yayında oluruz. Bir de hafta içi bir kere bir gün falan, yani haftada iki üç gün yayın açacağım. Onun da bilgisini şimdiden size aktarmış olayım. Canlı yayına katılan herkese teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler dilerim. Ee, birazcık amatörce yayın oldu, farkındayım. Daha kaliteli yayınlar yapacağız. Hepinize tekrardan iyi günler dilerim. Hoşça kalın.